Arkadaşlar ben dedim ki Bolu'da heykelini dikeceğim.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tekrar seçilmesi durumunda heykelini dikeceğini açıklamıştı, sözünü tutacağını duyurdu.
Arkadaşlar ben dedim ki Bolu'da heykelini dikeceğim. He, Bolu'nun en görünür yeri. Yanı sıra bir de Sayın Erdoğan'ın en yüksek oy aldığı yerde olmalı bu heykel.
Bolu Belediye Meclisi iki bin yirmi üç yılı Haziran ayı birinci birleşimi gerçekleştirildi. Toplantıda AK Partili Belediye Meclis Üyesi Kamuran Avcı ve M H P'li Meclis Üyeleri Fatih Silin'le Necdet Çakır, Başkan Özcan'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın heykel sözünü tutması için önerge sundu.
Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın Mayıs ayı belediye meclis toplantısında seçimi Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar kazanması durumunda Bolu'nun en görünen yerine heykelini dikeceğine dair vermiş olduğu söz üzerine heykelin yerinin tespit edilmesi konusunda Haziran ayı meclis toplantısının gündem maddesi olarak eklenmesini önerge olarak sunarız. Fatih Silin, Kamuran Avcı, Necdet Çakır.
Başkan Özcan, AK Parti ve M H P'li üyelerin verdiği önergenin ardından konuştu.
Arkadaşlar ben dedim ki Bolu'da heykelini dikeceğim. He, Bolu'nun en görünür yeri. Yanı sıra bir de Sayın Erdoğan'ın en yüksek oy aldığı yerde olmalı bu heykel. Şimdi en yüksek nerede almış? Dört Divan'da almış. Yüzde doksan oy almış. O yüzden Dört Divan Belediyesi ile bir görüşelim. Dört Divan Belediyesi bize bir yer göstersin. En görünür yer hep Köroğlu Dağları. Biz oraya dikelim. Heykelin şeklinde, şemaline birlikte karar verelim. Ha illa Bolu'da olsun diyorsanız en yüksek oyu Civril'de almış. Bolu merkezde olsun diyorsunuz ama çukur kalıyor biraz. O yüzden e, yani Dört Divan Belediyesi'nden haber bekliyorum. Ben bir tane şey bozkurt dikecektim ama.
Özcan'ın konuşmasının ardından mecliste söz alan M H P Meclis Üyesi Necdet Çakır, Özcan'dan verdiği sözü yerine getirmesi gerektiğini hatırlattı.
Ama Cumhurbaşkanımızın heykelini yapacağımız yeri belirleyelim. Ee, belediyemizin maddi zorluklar içerisinde olduğunu biliyoruz. Bu nedenle siz yeri belirleyin. Heykeli il başkanımız İlhan Bey kendi üstlenecek. Belediyeye yük olmayacak. Milletin Meclisi'nde burada Bolu Belediye Başkanı olarak vermiş olduğunuz sözü yerine getirmenizi bekliyoruz. Sayın Başkanım, siz sözünüzün erisiniz, sözünüzü tutacağız.
Çakır'ın ardından Başkan Özcan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın heykelini kendilerinin yapacağını belirterek yeri belirleyip bunu kendilerine söyleyeceğini ve sözünü tutacağını vurguladı.
Eyvallah, eyvallah kardeş. Bir sıkıntı yok. Biz e, söz verince başkasına yaptırmayız.